Evet arkadaşlar. 5 Ağustos Pazartesi saat 19.53. Kızım şu anda terliklerimizin yanında yatıyor. <laughs> Sanki terlik satıcısı gibi. Biri benim terliğim, biri eşimin terliği. <laughs> Terlikçi. Pamuk. Terlik ne kadar Pamuk? Pamuk. Pamuk. Terlikler ne kadar? He? Pamuk. Kız. Senin kulaklarını yerim ben. Kepçe kulak. Kepçe kulak. Kepçe. Pamuk. Bu ne? Parmaktan sonra. Pamuk. Hadi kızım. Terlikçi Pamuk. Terlikçi Pamuk. Pamuk. Hadi kızım. Terlikçi Pamuk. Ha? Hadi kızım. Pamuk hadi. Pamuk. Dur bakalım ne yapacak. <laughs> Pamuk.
Korkuyor.
Pamuk. Yemek yiyecek mi kızım sen de? Yemek yiyecek mi sen de? Pamuk. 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 Kara surat. Kara surat. Seni yaradana kurban olayım. Küçük surat. Yamuk kafa. <laughs> Rabbim ne güzel yaratmış seni. Bak bak bakışa bak. Mön mön bakıyor. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Bugünlük de bu kadar yeter değil mi kızım? Şu anlık şu kadar, bu kadar yeter. Hadi bay bay de. Bay bay.